Merhaba arkadaşım. Yazılı hazırlıkta 10. sınıf fiziğin 1. dönem 2. yazısının MEB'in 2. senaryosuyla karşınızdayım. Şimdi bu senaryolara bakıyoruz. İkinci senaryoda neler var, 3'te neler var bunlara bakacağız. Şu an ikinci sıradayız. Hadi bakalım videoya başlayalım. İkinci senaryonun birinci sorusu karşınızda arkadaşlar. Düz bir telden I akımı geçmektedir. Telin sağ tarafında aynı doğrultuda bulunan KL noktadan tele uzaklığı şekildeki gibidir diyor. K noktasının L noktasına giderken manyetik alan nasıl değişir? Açıklayınız diyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada manyetik alan tabii ki de azalır. Neden azalır? Hani onu konuşalım beraber. Şimdi manyetik alan dediğimiz kavram böyle telin B eşittir 2K I bölü D şeklinde yazıyorduk. Doğru mudur? Şimdi buradaki 2 zaten sabit sayı. K manyetik katsayıdır. I akımdır. D de o noktanın buraya olan uzaklığı. Şimdi K şuradaki K değil. Onu söyleyeyim. Yani bu herhangi bir nokta. Nokta ismi K olarak vermiş burada. Arkadaşlar burada da manyetik alan sabit olacaktır. Şimdi nasıl azalır veya nasıl değişir veya yönleri nasıl olur ona da bakalım. Şimdi manyetik alan yönü sağ el kuralıyla bulunuyordu. Şimdi sağ el kuralına göre mesela baş parmağı sağ elinizi şu an açın. Sağ elinizi açtığınız zaman arkadaşlar şöyle bir baş parmağınız ve dört parmağınızı bu şekilde görebilirsiniz. Tırnağınız hani size bakıyor şu an. Avuç içinizde içeriye bakıyor. Burada avuç içinin gösterdiği yön manyetik alan yönüdür. Yani burada hani bu tarafta sağ tarafta arkadaşlar manyetik alan yönü sayfa düzleminden içeriye doğrudur. Burada yine baş parmak hani yukarıya gösterecek şekilde burada akımı da hani düşündüğümüzde hani baş parmak sonuç olarak yukarıya gösteriyor. Sağ elinizi bu şekilde döndürün arkadaşlar. Döndürdüğünüz zaman şimdi avuç içi burada size bakıyor. O zaman burası da sayfa düzleminden dışarıya doğru bir manyetik alan olduğunu gösteriyor. Hani burada da yön olarak da hani tayin edebiliriz. K noktasında mesela işte daha fazladır. Tabii ki de L noktasında daha azdır. Çünkü K noktasında daha yakın, L noktasında daha uzaktır şeklinde söyleyebilirim. Yönlerini de isterse bu şekilde de yapabilirsiniz. Ki sorularda nasıl gelebilir? Mesela hani zor sormak gerekirse, zor değil de hani bir tık böyle üst düzey sormak gerekirse burada farklı farklı telleri bir araya getirip mesela manyetik alan şiddeti nerede sıfırdır gibi veya işte şurada B kadardı, işte diğer tarafta kaç B'dir gibi sorular sorulabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci soruya. Şekildeki içi dolu özdeş küplerden her birinin ağırlığı G kadar olup bir yüzey alanının büyüklüğü S kadardır. Buna göre şekildeki küplerin zemine uyguladığı basıncı G ve S cinsinden yazınız diyor. Burada arkadaşlar tabii ki de bakın tabii ki de çok kolay bir soru. Evet, bunu biliyorum ama dediğim gibi bu Milli Eğitim'in kaynakları olduğundan dolayı hani örnek teşkil eder. Yani bunları ben hani çözeyim, sizle paylaşayım. Zaten hani biz kanalda bir sürü soru, bir sürü konu anlatımı hepsini yapıyoruz. Hani onu da söyleyeyim ki sonradan ya hocam bunları niye çözüyorsun diye söyleme. Yani o yüzden diyorum. Neyse.
Şimdi G, S cinsinden yazınız diyor. Şimdi küpler diyor ya, o zaman şöyle kesit alanlar SS olsun. O zaman da basınç dediğimiz kavram, buradaki basınç. Hani ben genel formülünü yazdım G bölü S olarak. Ondan sonra burada kaç tane ağırlık var? Burada arkadaşım 4 tane ağırlık var. 4G bölü ondan sonra 2S'ten mesela 2G bölü S şeklinde bir basıncımız olacak diyebiliriz. Tamam. Yani bunu da bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Tabii ki de hoca buna bu kadar kolay bence sormaz. Mesela <clears throat> başka başka şekilde sorabilir. Bunları da hani ulaşmak istiyorsanız da kanalda basınç yaprak test çözümlerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü soruda sıvı basıncı ve sıvı basınç kuvvetini soruyor. Yatay düzlem üzerinde A taban alanına sahip, içerisinde H yüksekliğinde sıvı bulunan bir kap verilmiştir. Yer çekimi ivmesi G, sıvının öz kütlesi D olduğuna göre bağıntıları yazınız diyor. Sıvının kap tabanındaki yaptığı basınç. Bak basınca formülünü yazayım. HDG yazarız. Ondan sonra basınç kuvvetine de HDGA yazarız. Bu sizin genel formülünüzdür arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bu genel formüle göre işlem yapacaksınız. Şimdi basınç dediğimiz kavram H yükseklik var, D öz kütlesi var, G'de yer çekimi ivmesi var. Peki <clears throat> kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti de nedir? F eşittir. Şimdi kap tabanındaki şöyle bir basınç kuvveti var. Buradaki de H çarpı D çarpı G çarpı A şeklinde olacaktır diye söyleyeceğiz. Burada hani hocam yukarıdaki ile aşağıdaki aynı. Evet aynı kardeşim. Ona takılma sen. Yani sen hani burada neyin nereden geldiğini bilsen yine güzel olur. Bak tekrardan söylüyorum. Hani deminki sorudan sonra da söyledim. Bunu bir hani böyle bir infodur. Yani ne bileyim bir reklam gibi düşünmeyin. Yani hakikaten sen buraya girip bu videoyu izliyorsan, tamam mı? Sana ben faydalı olmak isterim kardeşim. O yüzden hani mesela bunlar evet basit sorular. Git hani yani diğer sayfalardan da diğer kanallardan da bunları basınç videosu izleyebilirsin. Benden de izleyebilirsin. Basınç videolarını mesela şunu da söyleyebilirim. Konu anlatımını yaptım mesela. Soru çözümünü de yaptım. Yani ben sana faydalı olmak isterim. Her şey burada organik. Onu söyleyeceğim. Hadi bakalım. Neyse çok fazla konuşmadan diğer soruya bakalım. Bu soruda da açık hava basıncının 76 cm Hg olduğu bir ortamda manometre içindeki gaz şekildeki gibi dengedir diyor. Manometrenin kolları arasında bilmem ne cıva seviyesi farkı 20 cm olduğuna göre diyor gazın basıncı kaç santimetre Hg'dir? Şimdi arkadaşlar buradaki mevzu yine hani senaryo 1'de de buna benzer bir soru vardı. Belki de buydu. Şu an tam hatırlayamadım. Şimdi buradan çizgiyi çekiyorsunuz, tamam mı? Gaz her yere, bak şunu da söyleyeyim. Evet, bu sorunun cevabı P gaz eşittir 76 artı 20'den 96'dır. Bu biter ama hani ben sana detayını anlatayım. Gaz her yerde aynı basınç uygular. Yükseklikle falan bağlantısı yoktur. Onu söyleyeyim. Yani buraya 96, buraya 96, buraya 96, her yere 96 uygular. Şimdi bu 96'lık hani P gaz dediğimiz kavram, şöyle detay yazayım. Şimdi ne var? Şimdi buraya etkeden bir P gazımız var. Bu tarafta da hem 20 santimetrelik civa hem de dış basıncımız var. O yüzden P0 artı 20 diyeceğiz. P0'da 76 olduğundan dolayı zaten sonuç 96 olacaktır. Bunları da söyleyebiliriz arkadaşlar. Çay bahçesinde bulunan ve gölgelendirme amaçlı kullanılan büyük şemsiyenin alt kısmında genellikle büyük ağırlıklar bulunur. Bu sayede şemsiyeler devrilmez. Fakat fırtınalı havalarda yerden bağlantısı kesilerek uçtuğunu gözlemleriz. Bernoulli prensibiyle açıklayınız diyor. Dediğim gibi bu soruyu da çözmüştük arkadaşlar. Ben size hani Bernoulli prensibiyle şöyle anlatayım size. Yine bir şemsiye olayını şöyle çizelim. Şemsiye olayında şimdi buradan havanın hızı fırtına olduğundan dolayı havanın hızı artıyor. Havanın hızı arttığı yerde basınç düşer arkadaşlar. Akışkanlar da hızın arttığı yerde basınç düşer. Buradaki basınç düşük. Ne oluyor? Bak şimdi hava yukarıya doğru çıkıyor. Yani şemsiyenin arasına girmiyor. Buradaki hız da ne yapacaktır? Daha az olacaktır. Basınç daha yüksek olacak. O yüzden bu şemsiye yukarıya doğru kalkıyor. Mesela şöyle söyleyeyim size. Uçak kanatlarının çalışma prensibi de budur arkadaşlar. Yani uçak kanatlarında şöyle hani şekil olarak çizeyim. Burada ne yapıyor? Havayı yukarıya doğru veriyor. Yukarıya doğru verdiğinden dolayı havanın hızı burada artıyor. Basınç düşüyor. Aşağıda tam tersi oluyor. Yani havanın hızı azalıyor. Basınç yüksek oluyor ve o kocaman demir, yani Cenab-ı Rabbül Alemin yaratmış, yukarıda uçuyor böyle. Yani bla bla bla, bununla alakalı bir sürü örnekler verebiliriz. Prensip budur arkadaşlar. Öz kütleleri sırasıyla dx, dy, dz olan x, y, z cisimleri homojen sıvı içindeki şekildeki gibi dengedir diyor. Öz kütleleri kıyaslayınız diye söylemiş. Bak şimdi ben bu soruyu senaryo 1'de çözmüştüm. Senaryo 1'i de hani izleyin arkadaşlar ama ben hani şurada siz de diyorsunuz şu an hocam dx en küçüktür. Dy sonra da dz'dir. Yani en büyük olan dz'dir. Bak şimdi ben de sana şöyle bir şey <clears throat> çizeyim. Bir tane kabımız olsun, tamam mı? Bu kaba şöyle iki tane sıvı koyalım. Bu iki tane sıvı var. Şimdi özdeş küp, yani şöyle söyleyeyim. Özdeş küp demeyeyim de hani kenar uzunluğu eşit olan küp ama farklı maddeden yapılan bu küpleri böyle böyle yerleştirmiş olalım, tamam mı? Şimdi şekil farklı olabilir. Hani şu an anlık olarak bunu yazıyorum. Ondan sonra şöyle Şöyle bir sıralama olsun. Hani böyle karmaşık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olsun. Tamam. Öz kütleleri kıyasla. Şimdi aşağıdaki X sıvısı yukarıdaki Y sıvısı, tamam mıdır? Şimdi kıyaslarken ne dersin burada? Şimdi 10. sıvının öz kütlesi D10 en büyük. Sonra ne var? D9 var. Doğru mu? Şimdi D9 ile D8 X'te askıda kalmış. O zaman D9 ile D8 eşit. Bunlar da DX sıvısına eşittir. Sonra Y'ye bakıyorsun. Y'nin daha fazlası batmış. Pardon Y diyorum. 7'ye göre. 7 de zaten direkt Y gibi oluyor. Hani neyse. Y daha fazla. 7 daha fazla batmış. Ondan sonra 6 daha az batmış. Sonrasında arkadaşlar 5'e geliyorsun. 5 daha az. Yani Y sıvısında askıda kalmış. 4 de yine arkadaşlar askıda kalmış. Sonrasında hani bunlar da tabii ki Y sıvısının öz kütlesine eşit olacak. Ondan sonra da ne var? D3 var. Sonra D2 var ve sonra da D1 var. Arada böyle hani yanlış konuşabiliyorum. Hani bilgi olarak yanlış değil de böyle gece çektiğimden dolayı videoları hani siz kusura bakmayın ama anladığınızı ben varsayıyorum. Hadi bakalım diğer soruya geçelim. Elektrik sorusu. Ampermetrede okunan değer nedir diye sormuş. Bak şimdi. Sen akımsın. Kendini akım olarak varsay. Akım olarak çıktın, tamam mı? Ondan sonra şöyle çıktın. Buradan geçersin. Doğru mu? Buradan geçtikten sonra bak sen buraya da gitmezsin, buraya da gitmezsin. Çünkü akım direnci sevmez. Burada neden sevmez? Burada dümdüz tel var. Doğru mu? Dümdüz telden yani ampermetre iç direnci sıfır olan bir alettir. O yüzden buradaki devrede 10 ve diğer 10 ne olacaktır? Kısa devre olacaktır. Kısa devre olduğu zaman şimdi bizim toplam potansiyelimiz yani V toplamımız ne? 30 volt. O zaman eşdeğer direncimiz ne? Şu an sadece 5 ohm kaldı. O zaman da arkadaşlar akım dediğimiz kavram V bölü R'den ne olacaktır? 30 bölü 5'tir. Ana koldaki akım 6 amperdir. Bak 6 amperlik akım çıktı yola. 6 amperlik çıktı çıktı çıktı. Buradan geçti. Ondan sonra devreyi tamamladı deriz. Bu kadar. Bu şekilde söyleyebilirim. Bundan sonra mesela neler çıkabilir? Bu elektrik devresinden hocalar soru sorabilir. Lamba parlaklıklarıdır, lamba tükenme süreleridir gibi. Ondan sonra işte kaldırma kuvveti gibi sorularda sorabilir. Yani Arşimet prensibi ilkesiyle alakalı sorular sorulabilir arkadaşlar. Yani gibi gibi şeyler deriz. Evet, senaryo 2 bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Senaryo 3'te görüşmek üzere.